Ah, uyuyakalmışım ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, bu da uyuyor. Bakayım ne okuyorsun lan? Hayatta kalma kitabını niye okuyorsun? Neyse. Oğlum türbülansa giriyor, sakın korkma ya. Deprem oluyor sanki, türbülansa bak. Ananı bu nasıl türbülans a**ayım? Oğlum korkma. Kork ya da kork. Kork, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Götümüze girecek her şey. Öleceğiz de öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Moruk moruk, ne oluyor? Oğlum dur. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Aa, kafam. Aa, lan. Lan peç. Siktir lan. Lan çocuğumu ver lan. Lan çocuğumu geri getir lan. Lan çocuğumu geri getir lan. Lan çocuğumu geri getir. Çocuğum. Aa. Herkese merhaba, benzer bugün sizlerle beraber. Ne yapıyoruz bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi karşınızda The Forest oynarken karşınızdayım. Ben bu oyunu işte bir yıl oldu herhalde ben bu oyunu bitirmişliğim. İşte bugün bir de seriyle beraber karşınızda olacağım. Uçağı bir yağmalayalım, karnımız acıkmış, şuradaki yemekleri yiyelim. Şurada bir tane alkol olması lazım tuvaletin içinden. Gideyim onu da alacağım. Şuradakileri alalım ilk önce. Heh, bak oradan da aldım, her yeri yağmaladım çok güzel bir şekilde. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olursanız çok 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 sevinirim. Hemen şunu da kıralım. Şimdi bizim kalacak bir yer yapmamız lazım ama ondan önce de şu valizleri açalım. Envanterimizi şey yapalım, dolduralım. Çikolata, soda moda falan çıkıyor ya bunlardan. Onlar bize çok lazım olacak. Başlarda yemek sıkıntısı çekeceğiz çünkü. Hop, bunu da kırdık. Bak şurada bir tane daha var. Hop, onu da kıralım. Dediğim gibi videoya like atarsanız devam edecek bunun, devam edecek yani. Bu bölümde ne yapalım? Ev yapalım. De kurutmalık yaparız şey yapmak için. Yemeklerimizi koymak için. Bu bölümlük bunları yaparız. Diğer bölüm madenlere ineriz falan filan derken öyle böyle, bak şurada bir şey gördüm. Hadi lan kaçma, kaçmadan öldüreyim. Lan bug'a girdi, kaçamıyor. Bug'a girdi, çok iyi. Öl artık. Öldürdük. Tamam. Oh be, ilk başta direkt yemek bulduk, çok iyi. Bunların derisi giyiliyor muydu yoksa giyilmiyor muydu pek hatırlamıyorum. Bak şunları da kıralım. Bir sürü varmış burada, daha yeni gördüm. Bak şurada da var. Onu da kıralım. Şurada da var. Yok, onlar şeymiş, onlar açılmayanlardanmış. <coughs> Şimdi uçakta bakayım başka bir şeyim kalmış mı almadığım. Yok. Kalmamış ya.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Şimdi ev yapalım. Şimdi 82'liyi yapamıyorum tek gecede. O yüzden bunu yapacağım. Buraya mı koysam? Burada kötü duruyor ya. Hah bak şuralarda döndüreyim ha. Şurası çok iyi. Tamam işte. Kırarım bunu ya. Şuraları hızlandırayım ben, kırayım. Sonra tekrardan geçeriz.
16 iken iki tane pisten porno video görmüş. Yalpalamış tek başına tek malafat sağ eliyle kurcalamış. 17'de eskort gitmiş, karının 3'te çocuğu varmış. Sonradan öğrenmiş, kuşak kabin takmış kalkan.
Anasını satayım, bir tane şey için uğraştım ya. Heh, tamam oldu. Şimdi kurutmalık yapayım bir tane şuraya. Şöyle şöyle şuraya yapsam yeter aynen. Tamam, şuradaki etleri de koyayım. Az önce kestik ya. Heh, koydum tamam. Buradan bir tane ateş yapayım. Ateş önemli bak. Şöyle kurutmalığın birazcık ilerisine. Heh, şöyle koydum. Taş eksik. Taş toplayalım biraz yerden. Bak şuradaki odunları şuraya atalım. Lazım olur. Aa, valizler varmış. Bak bunları görmemişiz. Bunu da kıralım. Para geldi. Parayı ateşte yakarak kullanıyorsunuz parayı. <coughs> Biraz daha taş toplayalım yerden. Aha bir tane daha geyik bulduk. Hadi. Aynı şekilde kaçma kaçma kaçma. Tamam, bunu da öldürdük. Anlamadım, bug'a giriyor böyle. Yani çok benim için yararlı yani. Bak onu da aldılar. Bunları da astık mı 10 numara. Bir tane daha kurutmalık yapsak aslında çok iyi olur, biliyor musun? Sonra bir tane daha yaparız kurutmalık. Aklımızda bulunsun. Gidelim birazcık daha taş toplayalım. Çubuk da topladık. Çubuk da ihtiyacımız var. Tamamdır. Tamam yani her şeyi yaptık gibi. Başka var mı yapabileceğim bir şey? Ateş yaptım. Yemek kaynağımız var. Evimiz var. Başka bir şeyi yapabilir miyim? Mızrak yapayım bir tane. Mızrağı ben seviyorum abi. Bu mızrağı güçlendirebilir miyim? Sonra bakarım da şu mızrak çok iyi abi ya. Bu mızrak nasıl güçlendiriliyor acaba, onu merak ediyorum. Bakayım. 2 tane kemik, 2 tane bez diyor. Ha. 2 bez 3 kemikmiş pardon. 2 bez 3 kemik lazım. Kemik toplamak için de şey lazım. Yamyam lazım. Şimdi şu mızrağı çantanın ikinci tarafına koyalım ki ikiye bastığım zaman hemen elime gelsin. Koydum mu? Yok, koyamadım.
Şimdi koydum. Bakın ikiye bastığım zaman elime geliyor mızrak. Tamam, böyle daha iyi oldu. Mızrak bu oyunda çok seviyorum ben mızrağı ya. Şuradaki geyiği vurabilirsem. Görüyor musunuz bilmem de. Vurdum. Aha vurdum. Aa, mızrağı bu yüzden seviyorum. Mızrak ne lan? Tam geyiği kestik. Mızrağı bu yüzden seviyorum. Geyik hemen böyle hemen peşine gidemiyorsun. Kaçıyor falan filan. Mızrak nerede oğlum? Heh, buradaymış, tamam. Aha, bir tane daha geyiği gözüme kestirdim. Aha abi, benden ne keskin nişancı olur var ya. Üf. Şimdi alalım. Yerimiz vardır inşallah ete. Aa, bir tane et alamıyorum lan. 4 tane çiğ etimiz var ama bir tanesine yerimiz yok. Vay be. O zaman böyle sürekli E'ye basarak götüreceğim bunu. Böyle tık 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 böyle götüreceğim.
Sonradan öğrenmiş, kuşak kabin takmış kalkamamış. 18'de aşık olmuş, yanlış insan orospuymuş. Onca kilometre yapmış, Kırıkkale hasar almış.
Ve sağ salim ben de gelebildim. Şimdi şuraya bir tane daha kurutmalık asalım şunun arkasına doğru. Çünkü eğer kurutmalığı asmazsam bu benim şeyimde bozulur. Zaten canım da, ay, karnım da aç değil falan filan. Şuraya da asalım. İki tane kurutmalık işte neyimize yetmiyor. İkisini de doldursak 10 numara 5 yıldız. Nerede o bıraktığım et? Heh, buradaydı. Şunu da asalım. Ya işte 10 numara. Aa, ben ilk günden yaşamımı kurdum. Evimi yaptım, ateşimi yaptım. Bakayım bunlardan zırh olmuyor herhalde. Aynen. Geyik derisinden zırh olmuyormuş. Az önce fark ettim. Neyse, sağlık olsun, ne diyeyim. Bak bunlar yapılıyormuş. Kırma yapıyor. Mızrak çantası yapılıyor. Kalın takım yapılıyor. Kalın takım ne lan? Bayağı bir şey istiyor kalın takım için. Şimdi ne yapabilirim? Biraz keşfe çıkayım o zaman. Boyundaki alkolleri genelde içmiyorum. Gidiyorum bunları molotof yaptırıyorum. Bak gördüğünüz gibi buradaki bezleri koyuyorsun ve ondan sonra böyle molotof oluyor. Molotoflar çok işe yarıyor. Mesela şeyler var. Mutasyonlu yamyamlar var ya, onlara doğru kullanabiliyorsunuz öyle ateş atıp. Çünkü baltayla veya mızrakla gerçekten yani onu öldüremeden <laughs> direkt ölürsünüz. 2 saattir kovalıyorum amına koyayım. Heh. Bak bunun derisi giyiliyor. Hemen şunun derisini soyalım. Aha, yam yam. Tam isabet koydum. Aa, ne çabuk öldün lan. Aa, çekimi aldı. Yorulmuş. Şimdi bunun kemiklerini böyle toplayacağız, yakacağız. Aha, karısı geldi. Bir dakika, şu karısını öldürüyor mu anlatacağım. Şimdi bunların hadi. Mızrakla fazla vuramam ama. Bir dakika, sadece uzak tutmaya çalışıyorum kendimden. Uzak tutarsam çok iyi olur. Bana vurursa çünkü hasar verir bana. Heh. Kaçma kaçma kaçma. Bak gene gidiyor kocasının yanına, bak derlendirecek beni. Al git kocanın yanına. Öbür dünyada.
Şimdi bunların alıyoruz, bedenlerini yakıyoruz. Ondan sonra bunların kemikleri düşüyor. Bu kemiklerle de o şeyimizi ya zırh yapıyoruz ya da işte bir şeylerimizi güçlendiriyoruz. Tamam, diğersini de getirdim. Şimdi şu ateşi yakacağım. Ondan sonra bunları o ateşin içine atacağım. Gördüğünüz gibi şurada zaten paraları yakabiliyorsunuz ama şu an gerek yok. Zaten bunları atıyorum içine. Ateş de çoğaldı. Şimdi ikisinin erimesini bekleyeceğiz. Şunları da koyalım. Yeni avlamıştım. Şunları kemiklerini alıp gideceğim. Kendime mızrak yapacağım. Şunları da giydim. Bu kertenkele üstlerini giyebiliyorsunuz dedim. Bakın nasıl olmuşum. 10 numara 5 yıldız bence dayı. Altta kana bulaşmış enfeksiyonu önlemek için yıka diyordu. Sanki şuralarda göl vardı diye hatırlıyorum. Bakayım. Şuralarda bir yerlerdeydi, bir bakayım. Buralarda değilmiş ya. Bu arada normal modda oynuyorum. Buralarda yokmuş. Acıkmışım, şunlardan bir tanesini alayım yiyeyim. Bunlar da erimemiş. Birazdan erirler herhalde. Ha, eridiler zaten, topladım. Şimdi şunu bir yiyelim. Ben yanlışlıkla kuşağını tıkladım. Ha. Şimdi mızrağımızı güçlendireceğiz kemiklerle. Şimdi mızrağımı ortaya koydum. Nasıl yapılıyormuş? Ya 3 tane kemik, 1 2 3 tane de kumaş. Niye olmuyor? Tamam, her şey tam. Geliştirilmiş mızrak diyor. Geliştirilmiş mızrak mı yapacağız? Bir tane daha mızrak yapıp onları birleştireceğiz mi anlamadım. Öyle yapacağız herhalde. Gideyim bir tane daha dur. Şunlardan toplayayım. Ha tamam. Şimdi bir tane daha mızrak yapacağız. Yapamıyoruz. Oğlum geliştirilmiş mızrak diyor. Allah Allah. Tariflerde de yok mızrak. Tam zayıf mızrağımız var da geliştirilmiş yok. Bunu geliştirmeyeceğiz mi zaten yaparak? Anlamadım. Tamam işte yaptım. Ha, bir tane daha kemik koymamız gerek. Ben malım, harbi malım ya. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bakın şimdi şunu test edelim hemen. Bak şuradaki ağacı hemen test ediyorum. Pat. Görüyorsunuz mu? Tam da oturmuş ha. Geliştirilmiş oğlum. Ne sandınız? Bak. Şurada bir tane kuş etim vardı boşa gitmesin diye onu da yedim hemen. Başka yapacak bir şeyim kalmadı gün içinde.
16 iken iki tane pisten porno video görmüş, yalpalamış tek başına tek malafat sahiliyle kurcalamış. 17'de eskort gitmiş, karının 3'te çocuğu varmış, sonradan öğrenmiş kuşak kabin takmış kalkamamış. 18'de aşık olmuş yanlış insan orospuymuş, onca kilometre yapmış Kırıkkale hasar almış. 19'dan sonrasını anlatmaya üşenirmiş, 31'i yeni bitmiş peçeteyle yaş almış.
Ve uyuma zamanı. Evet, videoyu burada bitirelim. Yarın madenlere inerim. Yarınki videoda madenlere inerim. O zaman arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.